Ankara doğumlu musun? Ankaralısın yani.
Bayağı ben Bozkır kızıyım yani. A- acaba bir şeyler çıkacak mı başka yerden diye bu şey yaptım. Tamamen Ankaralıyım yani.
Kadın İsterse'den sonra senin asıl en tanındığın şey Yaprak Dökümü. Oradaki adın Ferhunde.
Evet.
Bazen kızıyorduk.
Evet, beş yıl. Dile kolay.
Ha, beş yıl değil mi?
Beş yıl.
Sonra Muhteşem Yüzyıl'da Şah Sultan.
Şah Sultan.
Orada da böyle çok zeki, entrik.
Arada bir iffet vardı.
Ha, evet, doğru.
Ben çok yani çok uzun sürmedi. Bir buçuk sezon sürdü ama.
Ve şimdi müthiş bir Meryem.
Evet.
Sevgili Oktay'la.
Seviyorum. Bütün bütün kadınlarımı seviyorum. Hepsi bana çok şey kattılar. Çok çok güzel bir şey oyunculuk ya.
Evet. Yani gökkuşağı, gökkuşağı gibi kadınsın.
Baktığın yerle, evet.
En çok hangi tarz oyunları seviyorsun?
O an nedeysem ona konsantre olmayı evet çok seviyorum. Şu an oynadığım kadını çok güzel yazıyorlar. Ee, hem de iki adam yazıyor yani, enteresan ama çok güzel kadın yazıyorlar. Çok keyifliyim o atarlı ve böyle biraz e, sert kadını oynamaktan ama e, aslında gerçekten komik bir e, rol oynamak isterim.
Yok canım, sen karides gibi bir kadınsın.
<laughs>
Atarlı, kabuğu sert zannedilen ama içinden lezzetli, pırıl pırıl bir yürek çıkan, pamuk şeker gibi bir kadın.
Değilimdir aslında yani. <laughs> Ay sağ olun.
İçi ama yani. Bu kadar dört yıldan sonra, ya dört programdan ama onun dışında da pek çok yerde karşılaştık, konuştuk.
Ya ister istemez hayat insanı kabuklulaştırıyor. Bir savunma refleksi oluşturuyoruz ama hepimiz aynı yerden üzülüyoruz ve bir sürü yaralar biriktiriyoruz sevinçlerle beraber. Ama büyüdükçe, insan yaş aldıkça yaralarını sevmek güzel bir şey. Ben seviyorum.
Sanat, sanatta bütün o yaraları, kabuklarını atar değil mi?
Evet.
Yeni deriler gelir.
Olsun, yenilerini yaparız. Yara güzel bir şey.
E, tabii canım. Yani her yedi yılda bir bütün hücrelerimiz değişiyor.
Aynen.
Bakma hep aynı görünüyoruz ama hiçbir tane yedi yıldan daha eski hücre yok vücudumuzda. Senin hiç vazgeçmediğin, istediğin dizi, film falan mutlaka tiyatronun içindesin değil mi?
Hep yaptım, evet. Yani e, çok yorulduğum zamanlar oldu. Gerçekten böyle yirmi dört saat değil yirmi altı saat sette çalışıp oradan oyuna gittiğim falan. Ama e, bu benim gerçekten en sevdiğim şey. Yani hep setle denk geldi ama e, set arkadaşlarım ve işte yönetmenim, yapımcım falan da her zaman bu konudaki hassasiyetimi bildikleri için hiçbir zaman e, söylenmedi kimse bu konuyla ilgili.
Evet, günlerin çakışması falan.
Evet, yani çok güzel ayarlandı ve e, sahne her zaman var.
Tabii senin için fedakarlık yapılması doğal. Yani <laughs> takvimde, günde, saatte. Fakat Deniz'in ben bir de sergisine gittim.
Evet.
Ne güzel bir sergiydi o. Sen anlatır mısın?
Evet, Rabarba e, bir fotoğraf sergisi.
Ne demek dedim bir kere o? Onu bir kere
Rabarba, e, seslendirme dublaj stüdyosunda o arkadaki kakafonik seslere rabarba deriz. Yani o insan sesleri, mekan sesleri e, ve dublaj ilk rabarba ile başlar. Yani çömezken ilk önce rabarba yaparsın. Şimdi çok isim olmuş seslendirmenlerimiz bile ilk önce rabarba ile başlarlar. O yüzden çok kıymetlidir. İlk ekmek parasını oradan kazanırlar. Ben de e, fotoğrafla ilgileniyordum işte Yaprak Döküm zamanlarında. Hatta Mesude Erarslan yönetmenim demiştir. Ya sen hani yo yo yani ama bir sergi projem var, yeni bir şey.
bırakmadın inşallah.
Biraz da e, dramayla birleştirip bir şey yapmak istiyorum. O zaman Mesude söylemişti, senin kadrajın çok güzel, daha profesyonel, hadi bir şeyler yap diye. Sonra ben gittim bir makine aldım. Sonra sokaklarda çekmeye başladım falan. Sonra işte e, Serdal var, fotoğrafçı arkadaşım. Onunla yollarımız kesişti. Onun fikridir, onun projesi. Hadi birimiz şu, şu, bir markaya, birimiz başka bir marka fotoğraf makinesi kullanıyoruz. İkimiz iki elden e, yüz kırk küsür e, seslendirme sanatçısının fotoğrafını çektik dublaj stüdyosunda. Bazıları ses olarak ve e, tip olarak da çok bildiğimiz isimler. E, Yekta Kopan gibi mesela, ama bazıları da sesi çok acayip bildiğimiz, yani böyle sese döneceğimiz ama e, yüzünü hiç bilmediğimiz isimler.
Ses onun.
Benim için çok hayatımda kendimle ilgili çok duygulandığım bir projedir.
Çok güzel fotoğraflar. Seslendirme anlarında onların en ilginç e, portreleri çekilmiş.
Ve bana bu proje biraz zaman aşımına uğrayarak gerçekleşti. Antalya Altın Portakal'ın açılış sergisiydi.
Altı portakal.
Fakat İstanbul'da da olmalıydı. O yüzden bir gece, özel bir gece tekrar bütün resimler basıldı falan, tek gecelik. E, çünkü bu birazcık e, hani sektörel olarak da içinde de olduğum bir şey olduğu için bir vefa borcu gibiydi ve ya, inanılmaz geri dönüşler aldım. Çünkü onlar için çok fazla bir şey yapılmamış.
Yok çok, ama çok güzel fotoğraflar.
Yani çok acayip emek var ve onlar e, nihayet bizimle ilgili bir şey yaptı biri diye bana çok güzel dönüşler e, yaptılar. O yüzden ilkim yani o da.
Şarkı sesi var. O anlar var ya, ileride kitap olacaktır nasıl olsa. Ya hoş olur senin anıların.
Deniz ama her şeyi bir tutkuyla yapıyor. Ben o konuda ona acayip e, hayranım yani.
Evet.
Herhangi bir şey, yani çok küçük bir şey bile olsa, evet, çok büyük tutkuyla
İnsan ilişkileri, dostlukları da, dostluğu da öyle.
Evet.
yapıyor ve bırakmıyor yani. O yüzden
Ve izleyici de algılıyor onu. Yani hissediyor onun e, samimiyetini. Rüye reyme.
Çok seviyorum canım. Oyunculuk gerçekten üstüne para verip yapabileceğim bir iş yani. Çok şükür ki hobimden para kazanıyorum yani. Muazzam bir şey. Gerçekten çok seviyorum yani.
Yani bence de harika bir şey bu. Deniz, sen Tomris Uyar'ı niçin seçtin?
Ee, galiba birbirimizi seçtik. Yani ben e, Tomris'i, ben edebiyat çok seviyorum. Yani Beni çok dönüştürüyor her zaman. Çok bir sürü şeyden vazgeçebilirim ama şiirden vazgeçemem. Ee, ben kendim seçsem Tomris'i seçerdim zaten. Ama Ebru da bana Tomris'i yakıştırmış.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet.
Ha.
Ve e, şu çok kıymetli benim için. Yani hiç böyle bir şey aklıma gelmezdi. Yani bir sürü iyikiler yaşıyorum hayatta ama yani Tomris'le adımın yan yana anılması falan bu çok acayip bir şey. Benim için efsane bir şey yani. Ruhlarımızı benzetiyorum yani.
Ve sen konservatuvardan sonra İstanbul'a geldin.
Evet.
Ama ilk dizin hocan Cihan Ünal'la.
Evet.
Neydi?
Kadın isterse.
Kardeşler her zaman doğrudur. Senin daha sonraki bölümlerine geliriz ama şiir okur musun bize? Tomris Uyar'dan.
Ee, tabii yani bu projedeki işte e, Ebru'nun muhteşem bir kalemi var gerçekten. İyi ki karşılaştık. Yani sadece bu projeyi baz alarak söylemiyorum. Ben e, yazabilmeyi çok isterdim. O yüzden yazan insanlara büyük bir e, çok imreniyorum yani. Bu da bu projede e,
Yok canım, senin de anların var. Anıların değil de anların.
ya kendi kendime karalıyorum bir şeyler ama e, yazabilmek, başkasına yaza...
Hepsini yazıyor musun? Her gün mü, her gün mü yazarsın? Her gün mü yazarsın?
Yani öyle e, iç şeylerim var. Artık daha çok yazıyorum. Yazmak e, eskiden bu kadar rahatlatmaz. Yani karalamak diyeyim benimki yani e, kendime, evet kendime notlar.
Sadece kendin için ama.
<laughs> Bu da bu projede e, ki Tomris yani e, Ebru'nun kalemiyle. Oysa demiştin, durma göğe bakalım. Su gibi gidenlere, okyanus gibi gelmelere yazılmış masmavi bir şiir. Mavinin anlamı ne büyük. Gökyüzü kadar uçsuz, okyanus kadar derin, deniz kadar heybetli, göl kadar sakin, dere gibi oynak, çeşme kadar gürültülü, bir bardak su kadar ihtiyaçlı aile. Mavi kadar ömür, okyanus gibi sevgili. Önce sen mi vazgeçtin yoksa ben mi bilmiyorum. Zamanı da çok mühim değil insan olmanın. Sen yazdın, ben yazdım ama ikimiz de vazgeçtik. Önce sorularımız bitti. Nedenlerimizi attık, arzularımızı körelttik, beklentilerimizi astık, ön yargılarımızı aforoz, ellerimizi tutsak ettik. Dokunamadık diyorsun ya, bence biz hep dokunduk. Yaralarımıza, anılarımıza, sevdiklerimize, veda edenlere, veda ettiklerimize, düşüncelerimize, var ettiklerimize, yok saydıklarımıza. Ama en çok da yüreğimize, az biraz bam telimize, pembeleşinceye kadar öfkemize. Durduk biz çokça vakit. Kişiliğimizde, sözümüzde, yerimizde, geçmişimizde, sevgimizde. Mavi ne derin kelime. Eveleyip geveleyen sözcüklerinde, kaçan bakışlarında, susan dudaklarında, dağılan saçlarında, üşüyünce ısıtan ellerinde. Mavi ne büyük ihtiyaç.